Evet, yeni Frontera elektrikli. Çift renk, tavan siyah. Kendisi kırmızı. Çok yakışmış. Gerçekten arkadaşlar, bundan sonra Egea falan almak iş değil ya. Yani şu araba varken Egea falan alınmaz ya. Şehir içi 430 kilometre menzil. Karma 301 kilometre. Yani araç gerçekten kaliteli. Malzeme kaliteli. Kendisi Opel yani sonuçta. Jantlar elmas kesim. 215 60 17. 17 jantı da 60. Evet. Şarj görüldüğü gibi. Süper. Yani benim çok hoşuma gitti bu araba. Şimdi fiyatlarını da soracağım zaten.